Ben şunu ifade etmek istiyorum. Bu binayla beraber burada hizmet verecek olan başhekimliğimizin Bayburt'a gerçekten güzel hizmetler vereceği düşüncesiyle tesisin açılışında emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Ambulans hizmetlerinin Türkiye sürecinde almış olduğu büyük mesafeyi Bayburt olarak biz de yakinen yaşıyoruz. Bir iki ambulansla hizmet etmeye çalışan bu şehirde kaynaklara baktım. İlk ambulans geldiğinde <laughs> çok coşkulu törenler yapılmış. Ama şimdi ambulans hizmetlerimizi yapan bir başhekimliğimiz ve böyle bir altyapımız var.
Hepimizin bildiği gibi koronavirüs zamanlarında kaliteli binalara sahip olmanın ne kadar önem arz ettiğini tüm dünya gördü. Biz de bunu çok güçlü bir şekilde hissettik. Koronavirüs zamanında devlet hastanemizi imdada yetişti. Açılmasıyla birlikte özellikle bulaşıcı hastalıkların mücadelesinde ne kadar büyük bizlere fayda sağladığını bütün Bayburtlular, bütün insanlık hatta görmüş oldu. Bu manada hepsini çok önemli görüyoruz. Bu yapılan çalışmaların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün burada katılımlarından dolayı siz değerli katılımcılarımıza teşekkür ediyor. Binamızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle selamlıyorum.